Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iğne oyasının değişik bir modelini göstereceğim. Bu benim kullandığım on yıllık yazmam. Hem küçük, çıtı pıtı ama örneği çok kibar, çok güzel duruyor. Ben bunu on yıldır başımda kullanıyorum. Bugün size bunu değişik modelini göstereceğim. Şimdi modelimizi detaylıca bir bakalım. Ben sizin için bir tane burada örnek çıkardım. Aynı bu modelden. Şimdi önce kökünü yapıyoruz. Sonra buraya üç, iki, bir yapıp sonra yaprağını geçiyoruz. altı tane yaprağı sihir atıp ondan sonra içine döne döne yanlarında birer tane sihir koyup dörder tane bitiriyoruz. Ondan sonra yerden bir tane daha krem iplikten, iki iğneden bir tane krem iplik alıp kökten başlıyoruz. Oraya da üç tane sihir yapıp ondan sonra üzerine pembeden gidip aşağıya inip sonra tek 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 üçlü sihirler aralarını yapıyoruz. Ve böyle bitiriyoruz. Ben şimdi size aralarının sihirlerini göstereceğim. Bir tane yapmıştım. Şöyle iki tane, üç tane sihir yapıp bir tane aşağıya inip arasına ikişer tane boşluk bırakıyorum. Çünkü o zaman üst üste olur, güllerimiz güzel olmaz. Şimdi iki tane boşluk bırakıp sonra üçüncü sihirimizi yapıyoruz. Siz isterseniz çok sık da yapabilirsiniz. O çok sık olunca da çok güzel durmaz diye ben araları ikişer tane boşluk bıraktım. Şimdi bunlar ara, araları. Üç tane sihir yaptık. Siz beş tane de yapabilirsiniz. Sonra öbür modeli korsunuz. Ben size örnek mendili bu. Yazmayı yapmadığım için sizi sade köklerini gösteriyorum şimdi. Şimdi üç tane yapıp üç tane araya dört tane boşluk bırakıyoruz. O zaman gül dip dibe olur, güzel olmaz. Tam şimdi gül yatağı için üç tane de gül yatağı için koyuyorum. Kök. Şimdi geri dönüp şimdi gül yatağını ikiye indiriyorum. Ondan sonra bunu bitiriyorum. Sonra içine girip Karşıya geçip gülün yatağını koyuyorum. Bir daha gelip iki kere ediyoruz, daha düzgün dursun diye. İpim bitti. Ben ip ekleyeyim. Ben şimdi ipimi ekledim. Şimdi buraya yaprağın altındaki altı tane sihirimizi yapıyoruz. Yaprağın bu altı. Bir tane, iki tane, üç tane, dört, beş, altı. Şimdi bunun altı tane yaprağın sihirini yaptım. Şimdi içini doldurup gideceğiz. Şimdi döndürüyorum. Şimdi bunun içine bir tane sihir yapıyorum. Kenarlarındaki sihirler. Köşeye bir tane sihir. Şimdi içine frendiz yapıp gidiyorum. Şimdi ta köşeye kadar. Şimdi beş taneydi. Altı taneydi. Şimdi beş tane kaldı. Şimdi döndürüyorum. Beş tane içini yaptık. Şimdi buraya bir tane sihir koyup şimdi şu araları yapıyorum. Şimdi araları yapıyoruz. Yaprağın arasına. Şimdi dört tane kaldı. Şimdi bir sihir daha yapıp şimdi aralara geçiyoruz. Şimdi bu öbür köşeye bir sihir daha koyuyorum. Şimdi arada iki tane kaldı.
Şimdi bu köşeye bir sihir daha koyup bir tane daha yapıyorum. Şimdi öbür köşeye bir sihir daha. Buraya bir sihir daha. Bitirip gülümüzü yaprağımızla bitiriyoruz. Yaprağımız bitti. Şimdi buradan ipimizi kesip şimdi krem ipimizi alıp şimdi bunun dibine güllerini koyuyoruz. Şimdi ipimi bağlıyorum, krem ipimi. Şimdi ipimin içine şimdi şöyle bir tane sil yapıyorum. Biraz uzun bırakıyorum. Bir tane daha bırakıp iki tane buraya sil yapıyorum. Üç tane yapıyorum. Bu da üçüncü sihirimiz. Üç tane sihir yaptık. Şimdi bunun tepesine batıp bunun da tepesine batıp ikincinin de tepesine batıp bir tane de karşıdaki yaprağı batıp üç tane sihir yeri, üç tane sihir koyduk. Şimdi üzerine dolduracağız kremle. Burayı da dört tane yapıp bu da krem arasının gülü oluyor. Şimdi dört tane orayı doldurduk. Şimdi berikine geçiyoruz. Şimdi dört tane de bunu doldurup dört tane de bunu doldurduk. Şimdi bunu geçiyoruz. Dört tane de bunu gülümüzün arasını dolduruyoruz. Sonra bu aşağıdan bağlayıp kesiyoruz. Şimdi gülümüzün arası oldu. Doldurduk. Şimdi pembe ipimizi geçiyoruz.
Şimdi pembe ipimizi başladık. Şimdi pembe ipimizi şöyle bağladık. Tam böyle üç tane gül yapıyoruz bunu da. Bunu da aşağı inip şimdi arkasını geçirip doldurup geleceğiz. Bunu da dörder beşer tane dolduruyoruz. Bu az daha büyük olduğu için araları dolasıya kadar dolduruyoruz. Ben şimdi bitirdim. Üstünün sihirlerini doldurdum. Böyle bu modeli yapmış bitirdim. Şimdi ben size aralarının sihirlerini de göstereyim. Buradan inip aşağıdaki sihirlere geçeceğiz. Gülümü bitirdim. Şimdi ipimi bağlayıp aradaki sihirleri yapalım. Araya yine üç dört tane boşluk bırakıp, çünkü güllerin yatağı dört tane bırakıp güllere geçtik. Şimdi bunu ara sihirlerini yapıyoruz. üç tane sihir bırakıyoruz aralara. Sihirleri alttan alıyoruz. Daha dola, dolamayınca, alttan dolayınca daha düzgün oluyor. Böyle bunları da aralarını sihir olarak yapıyoruz. Araları iki bırakıp sonra üçüncüye yine sihir yapıyoruz. Üç tane sihir yapıp aşağıya inip gülümüzü tamamlıyoruz. Bunlar da arasının sihirleri. Bir bitmiş hali bu şekilde. Ben şimdi hem gülünü koydum hem arasını koydum. Siz istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. İsterseniz araları beş tane koyup bu gülü yapabilirsiniz. İsterseniz üç tane koyup da yapabilirsiniz. Sıklığı siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Umarım beğendiğiniz bir model olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.